Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Almanca'da günlük hayatta kullanabileceğimiz 100 temel fiil. Bu 100 temel fiili Türkçe anlamlarıyla birlikte göreceğiz ve bu videonun ikinci serisinde de ikinci bölümünde de gördüğümüz 100 fiili tek tek cümleler içinde kullanacağız ve kendimizi aslında bir sınamış olacağız. Bu videodaki fiillerin ne kadarını öğrendik, ne kadarını öğrenmedik ve o videoda da aynı zamanda gramatik bilgileri de tekrar edeceğiz, yeni bilgiler öğreneceğiz. Evet, birinci fiilimiz arbeiten. Arbeiten çalışmak anlamına gelir. Abholen, abholen bir şeyi alıp getirmek anlamına gelir. Aynı zamanda trennbaren Verben'dir. Gramatik konusuna girmek istemiyorum ama küçük bilgiler vermenin de bir zararı olmaz. Üçüncü fiilimiz antworten. Antworten cevaplamak anlamına geliyor. Anpassen, anpassen uyarlamak. Aufpassen, aufpassen dikkat etmek. Bunlar ayrılabilen fiiller. Aufstehen, aufstehen kalkmak. Aussteigen, aussteigen inmek. Alfabedeki harflere göre ilerliyorum ve videonun devamında cümle örneklerini size paylaştıktan sonra bu 100 videonun devamında sizlerle paylaşacağım. Abfahren, abfahren hareket etmek, kalkmak anlamına geliyor. Aufbauen, aufbauen inşa etmek bir şeyi ya da bir şeyi yeniden inşa etmek anlamına geliyor. Yani var olan bir şeyi yeniden oluşturup onun üzerine bir şeyler yapmak. Bauen fiili de inşaat etmek anlamına geliyor. Onu birazdan göreceğiz. Anbieten, anbieten sunmak, teklif etmek. İşte bauen fiili burada şu an karşımızda. Bauen fiili de inşa etmek anlamına geliyor. Aufbauen ayrı bir fiilken bauen fiili de ayrı bir fiildir. Bleiben, bleiben kalmak. Beten, beten rica etmek. Benutzen, benutzen kullanmak. Backen, backen bir şeyi fırında pişirmek. Beachten, beachten dikkate almak anlamına geliyor.
Beobachten, beobachten, gözlemek. Beibringen, beibringen, öğretmek. Lernen fiili öğretmek anlamına, öğrenmek anlamına gelirken beibringen fiili de aynı anlama gelir. Arasındaki tek fark beibringen fiili B1, B2 seviyesindeki bir fiildir. Beenden, beenden daha doğrusu, beenden bitirmek, son vermek anlamına geliyor. Duschen, duschen, duş almak. Danken, danken, teşekkür etmek. Denken, denken, düşünmek. Einkaufen, einkaufen, bir şeyi satın almak. Erzählen, erzählen, anlatmak, bir şeyi aynı zamanda izah etmek anlamında gelir. Entschuldigen, entschuldigen, özür dilemek. Entkommen, entkommen, kaçmak, kurtulmak anlamlarına geliyor. Einladen, einladen, davet etmek, çağırmak anlamına gelir. Erlauben, erlauben, izin vermek. Einsteigen, einsteigen, binmek, yine ayrılabilen bir fiil bu da. Essen, essen, yemek, yemek yemek anlamına gelen fiildir. Fahren, fahren, bir araçla bir yere gitmek. Mutlaka bir araç olacak. Bisiklet olur, otobüs olur ya da minibüs olur, tren olur ama mutlaka bir araç. Finden, finden, bulmak. Fragen, fragen, sormak. Fühlen, fühlen, hissetmek. Sich freuen, mutlu olmak, sevinmek anlamına geliyor. Aynı zamanda sich fühlen dediğimiz zaman da yine refleksif olan bir fiildir. Sich refleksif bir fiil olduğunu gösterir ve kendini anlamına geliyor aslında. Tam karşılığı o. Festhalten, festhalten, tutmak. Fördern, fördern, teşvik etmek. Diğer fiilimizi görelim. Gehen, gehen, gitmek. Gewinnen, gewinnen, kazanmak.
Genießen, genießen, tadını çıkarmak anlamına geliyor ve 40 tane fiili öğrenmiş olduk bile sizlerle. Devam edelim. 60 tane fiilimiz kaldı. Sonunda da bütün fiilleri tek tek tekrardan bir okuyoruz birlikte sizlerle. Sizler de benimle beraber okursunuz ki telaffuzumuz üzerinde biraz çalışma yapalım. Hem de öğrendiğimiz fiilleri unutmayalım. Glauben, glauben, inanmak. Geben, geben, vermek. Helfen, helfen, yardım etmek. Heiraten, heiraten, evlenmek. Haben, haben, sahip olmak, var. Hören, hören, duymak. Hoffen, hoffen, ummak, umut etmek. Heißen, heißen, isimlendirmek, adlandırmak anlamına geliyor. Kochen, kochen, yemek pişirmek. Backen, fırında bir şeyler pişirmek, bir yemek pişirmekken kochen, yemek pişirmek ama mutlaka ocakta olacak. Kosten, kosten, ücretlendirmek, fiyatlandırmak. Kaufen, kaufen, satın almak. Kennen, kennen, tanımak, bilmek. Kommen, kommen, gelmek. Können, können, ebilmek, abilmek anlamına geliyor. Bir modal fiil, bir tarz fiildir. Lesen, lesen, okumak. Laufen, laufen, koşmak. Lieben, lieben, yaşamak. Lieben, lieben, sevmek. Ich liebe dich, seni seviyorum demek. Liegen, liegen, yatmak, yatay. Bu ne demek? Bir şeyin yatay olarak durması aynı zamanda yatmak anlamında geliyor. Lassen, lassen, bırakmak olarak burada yazdığım fiili. Lassen fiili çok farklı anlamlara gelir. Cümle içinde çok farklı kullanımları vardır ve B1 seviyesinden itibaren öğrenilen bir konudur. Sadece genel bir anlamını yazdım bırakmak ama belirttiğim gibi çok ayrı bir konu. Onu oynatma listesinden eğer isterseniz B1 klasöründen ulaşabilirsiniz. Malen, malen, resim yapmak. Möchten, möchten, istemek.
Machen, machen, yapmak. Nehmen, nehmen, almak. Müssen, müssen, zorunda olmak, gereklilik anlamına gelir. Bu da aynı şekilde bir Modalverbendir. Modal fiil yani tarz fiildir. Putzen, putzen, temizlemek. Parken, parken, park etmek. Reisen, reisen, seyahat etmek. Reservieren, reservieren, rezerve etmek. Reservieren. Sein, sein, olmak. Almanca'nın temel iki fiili vardır. Sein ve haben fiilleridir. Bunlar gerçekten çok önemli. Mutlaka öncelikle bu iki fiilin çekimlerini lütfen öğrenin. Ne anlamı geldiğini öğrenin ve zaman içinde çok farklı yerlerde kullanımlarını göreceğiz çünkü. Suchen, suchen, aramak. Sehen, sehen, görmek. Schwimmen, schwimmen, yüzmek anlamına gelir. Singen, singen, şarkı söylemek. Diğer fiilimiz sprechen, sprechen, konuşmak. Spielen, spielen, oynamak. Schlafen, schlafen, uyumak. Schreiben, schreiben, yazmak. Schneiden, schneiden, kesmek. Sitzen, sitzen, oturmak. Stehen, stehen, durmak, ayakta durmak. Sagen, sagen, söylemek. Schicken, schicken, göndermek. Trinken, trinken, içmek. Teilnehmen, teilnehmen, katılmak anlamına gelir. Tanzen, tanzen, dans etmek. Träumen, träumen, hayal etmek anlamına geliyor. Umarmen, umarmen da sarılmak anlamına gelen bir fiildir. Umziehen, umziehen, taşınmak. Unterhalten, unterhalten, sohbet etmek. Übertreffen, übertreffen, aşmak, bastırmak gibi anlamlara gelen bir fiildir. Versprechen, versprechen, söz vermek. Diğer fiilimiz vergessen, vergessen, unutmak anlamına geliyor. Verstehen, verstehen, anlamak.
Verlieren, verlieren, kaybetmek. Verlassen, verlassen, terk etmek. Verkaufen, kaufen ayrı bir fiil, einkaufen ayrı bir fiil. Verkaufen da satmak anlamına gelen bir fiildir. Vorbereiten, vorbereiten, hazırlamak, bir şey için önceden hazırlık yapmak anlamına gelir. Burada ayrılabilen bir fiildir. Örneğin ich bereite, buraya bir isim söylüyorsunuz. Örneğin den Salat vor, ben salatayı hazırlıyorum şeklinde. Evet, cümle örneği vermeyecektim ama evet, devam edelim. Verbinden, verbinden, bağlamak, bağlanmak aynı zamanda. Vorschlagen, vorschlagen, önermek anlamına geliyor. Evet, sizinle beraber 100 tane fiili bugün öğrenmiş olduk. Şimdi bu 100 fiili hızlı bir şekilde tekrar edelim lütfen. Arbeiten, arbeiten, abholen, abholen, antworten, antworten, anpassen, anpassen, aufpassen, aufpassen, aufstehen, aufstehen, aussteigen, aussteigen, abfahren, abfahren, aufbauen, aufbauen, anbieten, anbieten, bauen, bauen, bleiben, bleiben, beten, beten, benutzen, benutzen, backen, backen, beachten, beachten, beobachten, beobachten, beibringen, beibringen, beenden, beenden, duschen, duschen, danken, danken, denken, denken, einkaufen, einkaufen, erzählen, erzählen, entschuldigen, entschuldigen, entkommen, entkommen, einladen, einladen, erlauben, erlauben, einsteigen, einsteigen, essen, Essen, fahren, fahren, finden, finden, fragen, fragen, fühlen, fühlen, feuern, feuern, festhalten, festhalten, fördern, fördern, gehen, gehen, gewinnen, gewinnen, genießen, genießen, glauben, glauben, geben, geben, helfen, helfen, heiraten, heiraten, haben, haben, hören, hören, hoffen, hoffen, heißen, heißen, kochen, kochen, kosten, kosten, kaufen, kaufen, kennen, kennen, kommen, kommen, können, können, lesen, lesen, laufen, laufen, lieben, lieben, leben, leben, liegen, liegen, lassen, lassen, malen, malen, möchten, möchten, machen, machen, nehmen, nehmen, müssen, müssen, putzen, putzen, parken, parken, reisen, reisen, reservieren, reservieren, sein, sein, suchen, suchen, sehen, sehen, schwimmen, schwimmen, singen, singen, sprechen, sprechen, spielen, spielen, Schlafen, schlafen, schreiben, schreiben, schneiden, schneiden, sitzen, sitzen, stehen, stehen, sagen, sagen, schenken, schenken, trinken, trinken, teilnehmen, teilnehmen, tanzen, tanzen, träumen, träumen, umarmen, umarmen, umziehen, umziehen, unterhalten, unterhalten, übertreffen, übertreffen, versprechen, versprechen, vergessen, vergessen, verstehen, verstehen, verlieren, verlieren, verlassen, verlassen, verkaufen, verkaufen, vorbereiten, vorbereiten, verbinden, verbinden, vorschlagen, vorschlagen. Evet, bugün sizlerle birlikte Almanca'da günlük hayatta çok sık kullanabileceğiniz, duyacağınız, ihtiyacınız olabilecek 100 tane temel fiili paylaştım. Umarım sizlere bir faydası, yararı olacaktır. Ve belirttiğim gibi bu videonun ikinci serisini de hazırlayacağım sizler için ve burada öğrendiğimiz 100 tane temel fiili tek tek cümle içinde kullanacağım. Evet, videomuzu buraya kadar tamamlamış olduk. Buraya kadar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Videonun devamında da belirttiğim gibi cümle örnekleriyle konuyu çok güzel bir şekilde pekiştirmiş olacağız. Bugün neden bu videoda cümle örnekleri yazmadım? Çünkü ikinci bölümde bir kendimizi kontrol edelim istiyorum. Bu şekilde hem bugün iyi bir şekilde kelimeler üzerinden, fiiller üzerinden çalışma yapmış oluruz. Lütfen bilmediğiniz fiilleri bir yere not yazın ve her gün günde birkaç kere bunlara bakın. Okumasanız da en azından bir göz atın ya da tekrarlayabiliyorsunuz, tekrarlayın bunları ve bu şekilde de öğrendiğimiz yeni kelimeleri belli zamanlarda tekrarlayarak hafızamızda kalıcı bir şekilde yer etmesini sağlamış oluruz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum ve her zamanki sizlerden yaptığım gibi, rica ettiğim gibi eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip küçük bir yorum, bir emoji, kalp, düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazarsanız ya da farklı bir konu üzerinde çalışma yapmamı isterseniz, şu konuyu daha ağırlık verelim, bununla ilgili de çalışmalar yaparım derseniz önerilerinizi her zaman biliyorsunuz dikkate alıyorum.
Yeni bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tschüss.